Dünya yıldızı Jennifer Lopez'in Antalya'daki konseri. Geçtiğimiz haftaya damga vuran Bahar Şahin, Mine Tugay polemiğinin tüm detayları ve haftanın diğer önemli magazin gelişmeleri geliyor ekranlarınıza.
Gündemi sarsan ağır polemikler.
Sen kendini ne sanıyorsun?
Dünya starları, aşk itirafları
Nazardan da korkuyoruz, bozulmasından da korkuyoruz onun için.
ve çok daha fazlası. İşte magazin dünyasında haftanın gündemi ve haftanın bombaları. Dünyaca ünlü yıldız Jennifer Lopez, Up All Night Live in 2025 turnesi kapsamında Antalya'da gerçekleşen konserde hayranlarıyla buluştu.
Everybody sing!
Özel sahne şovu ve kostümüyle hafızalardan silinmeyecek konserde Jennifer Lopez, Antalya'da kendisini izlemeye gelenlerle iyi bir iletişim kurdu.
Antalya! Can you save me tonight? Don't know if it lasts forever, but it's now or never. You can save me tonight. Don't know where your touch could take me, but it feels like maybe you could save me tonight. How you doing, Antalya? How you feeling tonight?
Jennifer Lopez, Antalya konserinde sahne şovlarıyla nefes kesti.
I ain't your mama, no. I ain't your mama, no. I said what I said.
Jennifer Lopez'in Antalya konserini izlemeye gelen isimler arasında Seda Bakan, Gamze Erçel, Bensu Soral, Hande Soral ve eşleri de vardı.
You can save me tonight. Don't know where your touch could take me, but it feels like maybe you could save me tonight.
Konserin sosyal medyaya yansıyan görüntülerinde Jennifer Lopez enerjisiyle büyüledi. Jennifer Lopez konseri sonrası düzenlenen etkinlikte 56. yaşını böyle kutladı.